Sayın seyirciler, döviz kurunun düşmesiyle birlikte vatandaşın tabii ki gözü kulağı marketlerdeki etiketlerde, marketlerde son durum ne, bunu konuşacağız. Etiketlere ne zaman yansıyacak, bunları konuşacağız. Çünkü vatandaşın gündeminde aslında tam da bu konu var. Döviz kuru düşmeye devam ediyor, düşüyor. Daha da düşmesi bekleniyor. Ancak bu hatırlarsanız döviz kurundaki hareketlilik devam ederken hemen marketlere, raflara, etiketlere yansımıştı. Ancak dövizin şu anda, kurun şu anda aşağı çekilmesiyle birlikte aynı hızda vatandaş etiketlerdeki değişikliği göremedi. Dolayısıyla sebebini merak ediyor. İstanbul Ziraat Odası Başkanı Ömer Demir'e hemen dönelim. Kendisine hoş geldiniz diyelim yayınımızda. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi vatandaşın aslında en önemli gündem maddesi etiketlere ne zaman yansıyacak bu düşüş, döviz kurundaki düşüş. Bunu sorarak başlamak istiyorum. Çünkü her markete çıktığında ya da alışverişe çıktığında o etiketlerde oluyor gözler. Ne zaman yansıyacak sizce?
Efendim bu fırsatçılara bırakırsak vatandaşa bu yansımaz. Bunların derdi zaten bizleri, üreticileri sıkıntıya sokmak, üretimden onları vazgeçirmek ve hazır tüketmek, hazır yemek, dışarıdan ithal etmelerini sağlamak. Çünkü bunlar bu işten para kazanıyorlar. Bunlara bu işi bırakırsak bunlar fiyatlara, etiketleri yansıtmayacak. Hatta inanın bak zaman zaman yaşayacağız, mal sıkıntısı varmış gibi oyunlarına devam edecekler. Ama biz her şeye rağmen üreteceğiz. Madem döviz yükselmişti, madem girdiler çok yükselmişti, fiyatlara zam yapmak zorunda kaldılar ve insafsızlar ve vicdansızlar. Bu kadar zam yaparken niye bizim üreticiye az da olsa bir kar vermediniz? Neden bizden 2 liraya aldığınız ürünü 12 liraya vatandaşa, tüketiciye satmaya çalıştınız? Efendim bunları başıboş bırakırsak bunlar bir müddet sonra göreceksiniz marketlerde mal yok, tedarik edemiyoruz diye oyunlara girecekler. Niye? Bunların arzu ettiği hesaplar tutmadı. Bunlar dolar 25 lira olacak, fiyatlar tavan yapacak diye millete ürün alın, evinizde stok yapın diye algı yarattılar. Algı yaptılar. Şimdi dolar düşünce, kur düşünce şaşırdılar ne yapacaklarını. Şimdi bunlar para kazanma, fiyatı indirme Böyle bir şey, böyle bir uygulama yok, yapmamaya çalışacaklar. Bunların dertleri büyük fahiş para kazanmak, çiftçiyi öldürmek, üreticiyi bitirmek, tüketicinin de kanını emmek. Başka bir şey değil bu. Ne oldu da bu kadar fiyatlar arttı? Peki fiyatlar düştü. Hadi bakalım. Ne oldu da fiyatları düşürmüyorsunuz? Bakın efendim, bunların bu zamlarla da ilgisi yok. Dövizin artması, girdilerin artması bunları da ilgilendirmiyor. Onlar bizleri ilgilendiriyor, üreticileri, köylüyü, çiftçiyi. Buna rağmen biz mal üretiyoruz, üretmeye devam ediyoruz. Onların istedikleri biz üretmeyelim, azınlığa düşelim. Onlar da azınlığı kendi dünyalarına göre yönetsinler. Hesapları bu.
Efendim şimdi vatandaş aslında bu artışı Sayın Bakan da açıkladı geçtiğimiz günlerde. Roket hızıyla etiketlere yansırken gördü ama kurun düşmesiyle birlikte bir paraşüt hızı bile şu anda öyle sanıyorum ki söz konusu değil. Evet, bazı firmalar yapıldı, açıklandı bu. Ekiplerin de denetimleri bu noktada devam ediyor. Ama sizce ne zaman görecek acaba vatandaş markete çıktığında o sepetteki farkı?
Biz hemen görmek istiyoruz. Nasıl döviz çıktı diye adı altında bizim canımızı çıkarmaya çalıştırsalar döviz düştü kardeşim. Düşürün bu fiyatları. Ama bunlar kendi başlarına bunu düşürmek yerine bakın göreceksiniz mal yok diye film fırıldak çevirecekler. Bunların derdi mevcut olan hükümeti devirmek, sistemi yıkmak, kendi düzenlerini kurmak. Bakın bunlar öyle bir çalışıyorlar ki, öyle bir insafsızca ticaret yapıyorlar ki, köylüyü, çiftçiyi bitirerek, onu zarar ettirerek 4 liraya bizden alınan sütü içerisindeki proteinlerini çekerek 2 liraya indiriyor, 18 liraya vatandaşa satıyor. Bu insafsızlık değil, bu vicdansızlık değil de nedir bu? Eğer bunların kendi insafına bırakırsak hiçbir şekilde düşüşe gitmeyecekler. Olacak olan zaten belli. Malı yok satmaya çalışacaklar ve indirim yapmamaya çalışacaklar. Niye? Alışmışlar milletin kanını emmeye. Ama devletimiz ne yapması lazım burada? Ki son toplantıda bunlar konuşuldu, bilgimiz var. Acilen bunlara bir raf rakamı getirmek lazım. Bir tavan fiyat getirmek lazım. Kardeşim benden ürünü 2 liraya alıyorsun.
Ürüne 1,5 lira kilo başına maliyet biniyor. Markete gelene kadar karı, katma değeri, masrafı geliyor markete 3,5 lira. Hadi 1,5 lira, bu kadar da olmaz. 1,5 lirada zam koyduğuna 5 lira. Bunu 18 liraya satamazsın kardeşim, böyle bir şey yok. Buna müsaade etmeyeceğiz. Etmememiz lazım. Aksi takdirde bunlar kendi düzenlerini zamanında fiyatı yükseltip bir zaman gelir rafta mal yok diye devam edecekler. Stok yapıyorlar, stok. Tekelcilik yapıyorlar, stokçuluk yapıyorlar. Un yok dediler, buğday yok dediler, ekemeyeceğiz dediler. Ülkemizde özel sektörün elinde 9 milyon ton buğday var. 2 yıl bu ülkeye hem ekmeklik hem de toprağa ekmelik buğday var. Ne oldu? Ve hepsini de biz biliyoruz. Biz bildiğimiz gibi ilgili kurum ve kuruluşlar da biliyor. Bunlar vurgunun peşinde. Bunlar mevcut düzenin yıkılmasının peşinde. Her platformda bunu yaptılar. Şimdi büyük bir son kozlarını oynuyorlar. Gıdada yapıyorlar bunu. Biz her şeye rağmen köylü, çiftçi, üretici üretiyor. Para kazanıyor, üretiyor. Az para kazanıyor, üretiyor. İnanın zarar ediyor, yine seneye kazanırım diye üretiyor. Bunu bu kadar mağdur etmeye hakları yok bunların.
Efendim şimdi sütten örnek verdiniz. Üretici de şu anda tam olarak yanlışım varsa düzeltin, 4,70 lira diye hatırlıyorum sütü. Ama şu anda markete çıkıldığında 12 lira, 13 lira, bazı yerlerde 15 liraya 1 litre süt alınıyor. Dolayısıyla bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Neredeyse 3 katı.
Efendim sütü şu anda değişik, ortalaması 4 lira. 4,75 her yerde değil. Ortalaması 4 lira olan sütün içerisindeki proteinlerini çekiyorlar, %10'u hariç proteinlerini çekiyorlar. 4 liraya aldığı sütü 2 liraya düşürüyor. 1 lirada etiket ambalaj maliyeti koyuyor, 3 lira. Ondan sonra 3 liraya mal ettiği sütü şu anda marketlerde 12 lira bir yerde, 13,5 bir yerde, 14,5 bir yerde, 9 lira bir yerde. Peki bunu bize nasıl izah edeceksiniz? Daha dün 5 kilo şeker 34,90 bu markette, yan tarafında aynı 5 kilo şeker 49,90. Birini Türk şeker üretmiş, satıma koymuş, raf rakamı koymuş, bunun üstüne satamazsın demiş. Bir başarı elde etmiş orada. Diğeri de serbest piyasa dediğimiz, nasıl böyle bir serbest piyasaysa biz böyle serbest piyasayı da kabul etmiyoruz. Olmaz olsun böyle serbest piyasa. Bizi sömürerek, Bizden malı bedavaya alarak vatandaşa da fahiş piyasa satıp serbest piyasaysa lanet gelsin böyle serbest piyasaya. 4 liraya sütü mal edip bütün masraflarıyla beraber bir tarafta 9.90 bir tarafta 14.90'a satarsan ben böyle serbest piyasayı kabul etmiyorum. Ben böyle bize zam yapmasınlar. Süte de zam istemiyoruz. Girdilere de zam yapmasınlar. Bunlar bize süte daha zam konuşulduğu anda bizim girdilerimize onun 3 katını hemen yansıtıyorlar. Buradan istirham ediyorum. Bizim paydaşlarımıza sesleniyorum. Yem ve gübrede ortak paydaşlarımız var. Bu işi tedarik eden firmalar var. Biz aynı yolun yolcusuyuz. Sizler bize sağlıklı destek vereceksiniz ki bizler de sağlıklı ürün üretelim. Ürettiğimiz süre içerisinde sizin yeminizi alalım, hayvanlarımıza yedirelim. Bak bunların şöyle bir derdi var. Süt hayvanları kesime gitsin. Bu memlekette et süt krizi olsun. Şu anda süt 4 lira, 1 kilo peynir bazı marketlerde 100 liraya dayandı. Kime inandıracaksınız bunu?
Evet. Ve vatandaş da şu anda ne yapacağını şaşırmış durumda. Birkaç yer birden geziyor ki en makul olanını almak için haliyle. Peki efendim, sizce denetimler devam ettikçe uzun vadede bu yansıyacak mı?
Kesinlikle. Zaten bunların böyle uğraşmaları...
Evet, İstanbul Ziraat Odası Başkanı Ömer Demir'le bağlantı yapıyorduk. Teknik bir sıkıntı yaşadı anladığım kadarıyla.